Arkadaşlar, şimdi baş bölgesindeki damarlara bakacağız. Arteria carotis communis ikiye ayrılıyor. <clears throat> Arteria carotis interna şu gördüğünüz. Arteria carotis externa. Arkadaşlar, arteria carotis interna kafanın içine gidiyor. Herhangi bir dal vermiyor dışarıda. Arteria carotis externa ilk verdiği dalımız arteria thyroidea superior. Ondan çıkan şu dal, membranı delen şu dal arteria laryngea superior. Daha sonra bakın yine arteria carotis externa'nın şu mandibulanın üzerinde çentik oluşturup giden şu dalı arteria facialis. Şu arteria facialis'in devamı arkadaşlar. Arteria angularis. Daha sonra bakın şurada arkaya doğru giden bir dal var. Arteria auricularis posterior. Şurada yukarıya doğru çıkan şu dalı arteria temporalis superficialis. Şu dalı arteria maxillaris. Şimdi arteria maxillaris'in dallarına bakalım. Şu dalı arteria meningea media. Gelip şu şekilde aşağı inen bu dal arteria alveolaris inferior geliyor ve dişlerin köklerine dağılıyor arkadaşlar. Daha sonra arteria buccalis şu. Şu dalı arteria alveolaris superior posterior yine üst dişlere gidiyor. Daha sonra devam ediyor. Burada arteria infraorbitalis dalını veriyor. Daha sonra buradan kafanın içine giriyor. Kafanın içine girdikten sonraki adı arteria sphenopalatina. Arteria sphenopalatina burada arteria nasalis posterioris lateralis dallarını veriyor. Artık burada aşağı inen bu dalımızın adı arteria palatina descendens. Arteria palatina descendens. Şunu çıkaracağım. Burada şeyden geçiyor. Foramen palatina majus ve minus'tan geçiyor. Foramen palatina majus'tan geçen öne doğru da dağılıyor. Arteria palatina majus. Foramen palatina minus'tan geçen arkaya doğru dağılıyor. Şurada gördüğünüz arteria palatina minus. Kalan şu arterlerden bahsedelim. Arteria supratrochlearis, arteria supraorbitalis. Daha sonra şu dal arteria dorsalis nasi, arteria angularis ile anastomoz yapıyor ve bu anastomozdan çıkan şu dallarsa arteria nasalis lateralis. Bir de dildeki arterlere bakalım.
Arteria lingualis geliyor. Şu arteria sublingualis alttaki, üstteki ise arteria lingualis profunda. Şimdi arkadaşlar bu makette sinirlere bakacağız. Bakın burada nervus trigeminalis geliyor ve 3 dalına ayrılıyor. Şu nervus ophthalmicus. Şu nervus maxillaris, şu nervus mandibularis. Şimdi nervus maxillaris'ten arkadaşlar geliyor. Bakın şurası fossa pterygopalatina kısmı. Burada ganglion pterygopalatina var. Şu nervus infraorbitalis. Yine arkadaşlar burada maxillaris'ten şöyle gelip dişlere, üst dişlere dağılan bu dal nervus alveolaris superior posterior. Bir de nervus alveolaris media ve anterior var. O ise nervus infraorbitalis'in dalları. Bu şekilde burada gösterilmemiş ama geliyor. O da üst dişleri besliyor. Daha sonra iç taraftan bakalım. Yine bakın bu ganglion pterygopalatina. Buradan nervus palatina maius önde gidecek. Nervus palatina minus arkada gidecek. Yine foramen palatina maius ve minus'tan geçiyor. Nervus palatina maius öne doğru gidiyor. Arteria palatina maius'la beraber seyrediyor ve canalis incisivus'tan geri buruna doğru dönüş yapıyor. Bu foramen palatina minus'tan arkaya doğru giden ise nervus palatina minus. O da arteria palatina minus'la beraber seyrediyor. Dur dur. Arkadaşlar daha sonra mandibülerin dallarına devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz şu dal, bakın 25'in önünde seyrediyor. Nervus alveolaris inferior. Bu dal canalis mandibuladan geçiyor. Geliyor dişlerin köklerine dağılıyor. Ve daha sonra foramen mentale'den bakın arteria alveolaris inferior ve alveolaris inferior ve nervus alveolaris inferior beraber foramen mental'den çıkıyorlar. Daha sonra nervus alveolaris önündeki şu dal nervus lingualis. Nervus lingualis'e bakın şurada ince bir dal katılıyor arkadaşlar. Bu şu ince gördüğünüz dal chorda tympani. Chorda tympani geliyor, nervus lingualis'e katılıyor. Şu gördüğünüz onun önündeki dal nervus buccalis, bu duyu dalıdır. Şu gördüğünüz arteria meningea media'yı önden ve arkadan saran bu dal nervus auriculotemporalis arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Şu gelen nervus facialis. Burada yüzde dallarını verecekler. Şimdi Bir de şu dallara bakalım. Şimdi arkadaşlar, bu üstteki taraftan 9, 10, 11. sinirler geçiyor. Bu alttaki de 12. sinir. Şimdi 9. sinirimiz ne? Nervus glossopharyngeus. Nervus glossopharyngeus bakın geliyor buradan. Şu gördüğünüz şu arkadaşlar. Nervus glossopharyngeus. 10 nervus vagus, o geliyor bu şekilde aşağı doğru inen uzun sinirimiz. Şu gördüğünüz boşluktaki olan burada dal ise nervus accessorius. Bu geldik 12. sinir nervus hypoglossus. O da gördüğünüz şu sinir arkadaşlar. Nervus şu içte görünen sinir. Nervus hypoglossus buradan geliyor. Bakın buradan içeri giriyor. Nervus hypoglossus, arteria hypoglossus'la beraber seyrediyor. Şu gördüğünüz ise nervus lingualis. Şu ise ganglionu, ganglionus, ganglion submandibulare.